Şöyle bir düşünün, ya size hiçbir şeyden ama hiçbir şeyden yüzde yüz emin olamayacağımızı söylesem, kulağa biraz radikal geliyor değil mi? Ama işte on sekizinci yüzyılın en ilginç filozoflarından David Hume tam da bu soruyu ortaya atarak felsefede adeta bir deprem yarattı. Gelin onun bu sarsıcı fikir dünyasına birlikte dalalım. Tamam, Hume'un düşünce dünyasına giriş yapmak için gelin onun o meşhur örneğine bakalım. Basit bir soruyla başlıyoruz. Ama bu sorunun sonu bildiğimizi sandığımız her şeyin temelini sarsacak. Ekranda gördüğünüz sahne, yani daha net ne olabilir ki? Bir bilardo topu geliyor, diğerine çarpıyor ve ikinci top hareket ediyor. E, gayet açık bir neden-sonuç ilişkisi var gibi. Ama Hume işte tam bu noktada bize durun bir dakika diyor. Gerçekten bir neden görüyor musunuz yoksa zihniniz aradaki boşlukları kendisi mi tamamlıyor? İşte bu bilmeceyi çözebilmek için önce Hume'un zihin teorisine bir göz atmamız lazım. Hume'a göre zihnimizdeki her şey ama her şey iki temel kategoriden birine giriyor. Bunlar izlenimler ve fikirler. Farkı anlamak çok basit aslında. Düşünün ki elinize sıcak bir kahve aldınız. O an hissettiğiniz o canlı, güçlü sıcaklık, işte o bir izlenim, doğrudan deneyim. Peki akşam o kahveyi düşündüğünüzde ne olur? Zihninizde o anın bir anısı canlanır. İşte bu da fikir. Orijinal deneyimin daha soluk, daha zayıf bir kopyası. Hume'un bu sözü aslında tüm teorisinin özeti gibi. En canlı düşünce bile en donuk duyumdan daha aşağı seviyededir. Yani ne kadar uğraşırsanız uğraşın, bir şeyi düşünmekle onu gerçekten yaşamak arasındaki fark dağlar kadar. Deneyim her zaman düşünceden kat kat güçlüdür. Peki zihnimiz bu fikirleri nasıl üretiyor? Hume'a göre zihnimiz aslında o kadar da yaratıcı değil. Daha çok bir legocu gibi. Elindeki malzemelerle, yani daha önce yaşadığımız deneyimlerle, o izlenimlerle oynuyor. Onları birleştiriyor, ayırıyor, dönüştürüyor. En fantastik hayallerimiz bile, mesela uçan bir at, aslında at izlenimimizle kanat izlenimimizin bir birleşiminden başka bir şey değil. Bakın bir örnekle daha da netleşecek. Hepimiz altın bir dağ hayal edebiliriz, değil mi? Peki bunu nasıl yapıyoruz? Hiçbirimiz daha önce altın bir dağ görmedik. Ama altının neye benzediğine dair bir izlenimimiz var. Bir de dağın neye benzediğine dair bir izlenimimiz var. Zihnimiz bu iki basit izlenimi alıp birleştiriyor ve ortaya yepyeni bir fikir çıkarıyor. Tamam, zihnin bu temel çalışma prensibini anladık. Şimdi bu yeni bilgiyle donanmış olarak hadi o bilardo masasına geri dönelim ve olaya bir de Hume'un gözünden bakalım. Şimdi olayı Hume'un merceğinden izliyoruz. Ne görüyoruz? bir. İlk topun hareket ettiğine dair bir izlenimimiz var. iki. İkinci topun hareket ettiğine dair bir izlenimimiz var. Olay bu. Sadece ard arda gelen iki farklı olay.
Peki, o ikisi arasındaki o bağlantıyı, o neden dediğimiz şeyi görüyor muyuz? Hayır. Sadece bir beklentimiz var. Ve işte Hume'un o can alıcı sorusu geliyor. Tamam, iki olayı görüyoruz da aralarındaki o nedensellik denen gizemli gücü, o zorunlu bağlantıyı görüyor muyuz? Yani bu gücün kendisi başlı başına bir izlenim olarak bize ulaşıyor mu? Onu tadabiliyor, koklayabiliyor, duyabiliyor muyuz? Hume'un buna cevabı çok net ve bir o kadar da sarsıcı. Hayır, kesinlikle hayır. Bu gizli gücü asla doğrudan deneyimleyemeyiz. Bizim gözlemleyebildiğimiz tek şey bir olayın sürekli olarak bir diğerini takip etmesi. Hepsi bu. Peki, bir dakika. Eğer bu neden sonuç inancımız ne saf mantıktan geliyor ne de doğrudan gözlemden, o zaman bu kadar emin olduğumuz bu şey nereden çıkıyor? Zihnimiz bu bağlantıyı nasıl kuruyor? İşte Hume'un getirdiği devrimsel cevap burada yatıyor. Alışkanlık. Evet, yanlış duymadınız. İnsan yaşamının büyük kılavuzu dediği şey tam olarak bu, alışkanlık. Şöyle ki, hayatımız boyunca binlerce kez ateşin yandığını ve ısı verdiğini gördük. Binlerce kez bir şey yediğimizde açlığımızın geçtiğini deneyimledik. Bu iki olay o kadar çok kez ard arda yaşandı ki, zihnimiz artık birini görünce diğerini otomatik olarak beklemeye başlıyor. Ve işte o büyük aydınlanma anı. Bizim mantıksal kesinlik dediğimiz şey aslında saf akıldan gelen bir sonuç değil. Sadece bu tekrarlanan deneyimlerin zihnimizde yarattığı çok güçlü bir beklenti hissi. Biz bu hissi gerçek bilgiyle karıştırıyoruz. Bu gerçekten de şok edici bir fikir çünkü bu bilmek fiilinin kendisini sorgulamamıza neden oluyor. Eğer durum buysa biz gerçekten neyi bilebiliriz ki? Hume bu noktada insan bilgisini iki net kategoriye ayırıyor. Bir tarafta fikirlerin ilişkileri var. Bunlar matematik ve mantık gibi şeyler. Yani bir karenin dört kenarı olduğunu kanıtlamak için dışarı çıkıp kare aramanıza gerek yok. Bu tanımı gereği doğru. Tersi düşünülemez bile. Diğer taraftaysa olgusal durumlar var. Yani deneyimlediğimiz dünya. Mesela güneş yarın doğacak cümlesi. Bu çok kuvvetli bir beklentiye dayansa da mantıksal bir zorunluluk değil. Tersi, yani doğmaması, mantıksal bir çelişki yaratmaz. Bunun anlamı ne biliyor musunuz? Şu anlama geliyor. Yerçekimi yasasından tutun da yarın sabah uyanacağınıza dair inancınıza kadar dış dünya hakkındaki tüm bilgimiz, evet hepsi mutlak kesinliğe değil, alışkanlıklarımızın yarattığı güçlü bir inanca dayanıyor. Hume bu konuda o kadar radikaldi ki kütüphanelere gidip ya saf mantık ya da deneysel gözlem içermeyen kitapları ayıklamayı öneriyordu. Ona göre bu tür kitaplar safsata ve yanılsamadan başka bir şey içermiyordu ve ateşe atılmalıydı. Ve böylece Hume bizi can alıcı bir soruyla baş başa bırakıyor. Eğer kesinlik dediğimiz şey sadece defalarca tekrarlanmış bir deneyimin yarattığı güçlü bir histen ibaretse, o zaman doğru diyebildiğiniz şeylerin temeli ne kadar sağlam?
İşte bu soru yüzlerce yıl sonra bile felsefenin en rahatsız edici ve en önemli sorularından biri olmaya devam ediyor.